Herkesin çok sorduğu sorulardan bir tanesi. Hocam bu AVAX ne olur? AVAX yüz dolar olur mu? AVAX elli dolar olur mu? AVAX altmış dolar olur mu? Veyahut da AVAX yüz dolar olur mu? Çok soru var. Ee, AVAX da AVAX, yani tüm piyasanın hepsi neredeyse AVAX'çı olmuş. Para kazandıran coinleri ben de severim. Bakın sevmem demiyorum, ben de severim. E çünkü neden? Para kazandırıyor. Arkadaşlar ama şimdi bu AVAX güzel coin. Bakın ben kötü demiyorum. Ama siz de biliyorsunuz piyasa öyle bir yere döndü ki artık hiçbir altcoin'e öyle tam teşkilatlı güvenemiyorsunuz. Çünkü her altcoin yolun sonunda ne yapacağı belli olmuyor. Bazı altcoin'ler çökebiliyor. Bazı altcoin'ler rally yapabiliyor. Mesela daha o gün gördüğünüz mesela On ve Mantra. On coin kötü bir coin değildi. Proje bakımından güzel bir coin'di. Sevilen bir coin'di. Hacimli bir coin'di. Alınan ve satılan bir coin'di. Ama ne oldu? Yani, e, ekip işte proje proje derken coin altı dolardan sıfır nokta otuz sentlere kadar geldi. Şimdi Allah kimseyi böyle bir coin'de olmaya nasip etmesin. Çünkü böyle bir coin'de olduğunuzu düşünsenize, yani bin dolar paranızın saatler içerisinde yani elli dolara düştüğünü düşünebiliyor musunuz? Nasıl büyük bir düşüş, nasıl büyük bir hüsran, nasıl büyük bir hüzün. Ee, bunların haddi hesabı yok. Çünkü öyle düşünürsek yani o coin size neler yaşatır herkes biliyor az çok. Şimdi biraz daha teknik ve temel konuştuğumuz zaman şu önümüze çıkıyor. Piyasalarda ne olacak? İşte bu rally gelecek mi? Veyahut da boğa gelecek mi? Hani onu da geçtim. E, hocam bu yükseliş döngüsü devam edecek mi? Veyahut da hocam biz cidden bu piyasadan para kazanacak mıyız? Herkesin sorduğu soru bu. Şimdi ben biraz AVAX hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar AVAX baktığımızda zaten ben bu coin'i inanın hani hatırlayanlar bilir. yirmi dolardan almıştım. elli elli beş dolarlarda satmıştım. Herkes bana diyordu niye satıyorsun? Diyordum ki şişti benim için. E, bence satış zamanı. E şimdi arkadaşlar baktığımda böyle ben AVAX için dip bölgeler düşünebileceğim yerler zaten on dört dolarlar. on dört doların kırılımı keza on doları getirir. Yani teknik analiz bunu diyor. Peki hocam sizce bu büyük bir yükseliş gelirse, işte o rally trendi gelirse sizce ne olur? Arkadaşlar ben onun için bir şey diyemem ama bence piyasalar şöyle harıl harıl bir yükseliş trendine geçerse AVAX da ister istemez bir yüz dolarlara doğru gider. Bakın tekrardan diyorum, burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir, yorumlarımdır. Yani kendi görüşlerimdir bunlar. Yatırım tavsiyesi değil. Asla lütfen öyle algılamayın. Bakın sonra yarın öbür gün gidip dersi alırsınız. yüz dolar olmaz yahu dersin ki Anıl hocam ben aldım yüz dolar olmadı. E ne olacak bu işin sonu? Bakın ben ona karışmam. Ben sadece burada görüşümü söylüyorum. Belki arkadaşlar yüz olmaz seksen olur. Belki yüzün üstüne çıkar. Bunu bilemeyiz. Sadece teknik analize göre yorum yapıyoruz.
Şimdi hocam e, sizce peki AVAX nereden alınır? Arkadaşlar bence AVAX ya şöyle bakıldığı zaman zaten on beş dolarlar, ondan sonra keza bunun altında bulunan bölgelerden bir tanesi on dolarlar, on beş, yirmi, hatta bakın yirmi dolarlar bile alınabilecek seviyeler. Yani uzun vadede tutulursa ben uzun vadede alsam parçalı alırım. Kasamı beşe bölerim. İlk alımımı örnek veriyorum on beşten yaparım. İkinci alımımı yirmiden yaparım. Ha baktım düştü. Bir alım yine yaparım. Onu da ortalama düşürmek için on sekizlerden veyahut da tekrardan on beşlerden veyahut da onlardan alırım. Sonra beklerim. Parçalı bir şekilde de satmaya başlarım. AVAX on beşten aldım. otuz dolar oldu mu kasam iki x. yüzde yirmi, yüzde otuz satış yapmaya başlarım. Girişime stop atarım. Tekrardan gelirim. Ne yaparım? Ufaktan satış yapmaya başlarım. Yani coin yükseldiği zaman diyelim elli dolara gitti. Parçalı yine satarım. yüzde otuz, yüzde kırk. Girişime stop atarım. Sonra giriş seviyemi yani stop seviyemi hep yükseltirim. Böyle para kazanılır. Bakın bu mantığı uygulayın. Zarar etmezsiniz. Öyle AVAX alayım, bir yıl bekleyeyim. Öyle şu coin'i alayım, bir yıl bekleyeyim, para kazanayım. O mantık çok yanlıştır. Benden sizlere söylemesi, siz de öyle yapmayın. Şimdi AVAX için benim genel, genel düşüncelerim bunlar. Zaten detaylı her şeyi Telegram'da paylaşıyorum. Girin mutlaka bakın. Profildeki linkten Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan mutlaka Telegram'dan takip edin. <coughs> Orada ben ne yaptığımı söylüyorum. Tabii orada da anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hani şunu düşünmeyin. Aa Anıl Hoca işte Telegram'da işlem veriyor falan filan. Hayır arkadaşlar. Bilgi paylaşıyorum, yön paylaşıyorum ve analiz metodumu paylaşıyorum. Yaptığım şeyleri paylaşıyorum. Başka hiçbir şey paylaşmıyorum. Tamam mı? Oradan da görebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ee, beni takip etmeyi ve videoyu da bir beğeni atmayı unutmayın. Esenlikle kalın, sağlıcakla kalın.